Merhaba.
Geri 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 geri.
Bir yerde.
Tek at tek at.
Bir düşman kaldı.
Öyle.
Başına yorulmasaydın keşke.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Kanka adam A'da girin yani. Map'e de mi bakmıyorsunuz anlamadım ki. Neyse.
Görüş sağlıyorum.
O çok kötü gitti herhalde.
Yok oğlum bir şey yapamaz da. Duvarı da var zaten Sage. Çok saçma oynuyorlar ya. Bunları yönet Bunları yönetmek lazım.
Lambadan çıkmaz.
Drone gönderiliyor.
Şöyle. Ezik.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler. Şansın yok.
Görüldü hoca.
Bir düşman kaldı.
Biri
Bir tane de helal.
de şeye hala karar veremedim ya, Vandal mı?
Bıçak bıçak seki mi?
Vandal daha iyi gibi ama Phantom da güzel.
Hepsi güzel be. Oğlum Phantom.
Harbi ha.
Phantom iğrenç var.
Harbi lan. Nice. Geliyorum geliyorum, ultim var. Geldim.
Tamam. Çok güzel.
Skandal.
Oğlum öyle bir değişik pingim var ki anladım.
Spike'ı yerleştir. Şurası.
Bir düşman kaldı.
Helal hocam.
Ah kafama yedim ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
kırk vurdum. Helal. Güzel. İkisinin de şerife var.
Bir düşman kaldı.
Hiçbir şey yapamazlar. Gidin vurun.
Ayakta kalan son.
Oğlum bu ne yapıyor?
Onu vuramazsa. Ha.
Hoca ben şey yap.
Hala orada. Girin lan şuraya.
Yolda.
Oğlum iki saat gelmiyor. Ben şey yapacak zannettim. Işınlanacak zannettim. Ben giriyorum o zaman.
Görüş sağlıyorum.
Oğlum girecek mi? Ha- halay mı çekecek burayı yine?
Mümkün değil. Ya oğlum bu neyin kafası? altmış hertz katlanabilir Bronz gibi oyun oğlum.
Ayakta kalan son oyun.
Koşu koşu oynamam lazım.
Oğlum şapkasız Cypher vurmayı, vurmak kadar zor bir şey yok ya.
Şapkasız. Oğlum küçücük bezelye yiyor.
Aynı kere. <laughs> Bir yere ışınlandı, bir yere ışınlandı.
İleriyi tarıyorum.
Hamam.
Spike B'de düştü.
Ben hamamdaki orbu alabilirsem ultim açılıyor.
Ben de ulti atmayayım bir daha.
Atakan'ın kardeşini.
Oğlum dört dört.
Atakan oğlum çıksana. Bize vuramadım. İğrenç.
Nasıl bu kadar kötüler lan harbi? Girme portaldan retake atacaklar.
Vurdum onu.
Kellesini alacak.
Bize bak bir anda ilk.
Uy.
Oğlum elimde
Dolduruyorum.
ha, Spectre vardı. Ben klasik almışım ama Frenzy zannediyordum. Değil mi?
Tuzluğa bak.
İğrenç.
Tuzluğa baktın mı?
İğrençmiş.
Lan? Aha.
Ha bir yere ok geliyor. Arkaya lan uzaya gitti.
Yükseklerden bir ok. Şerif skin'i var mı hocam?
Var.
At.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Ay.
Uy.
Akar akar. Bunu orijinalist.
Akar. Bu akar hoca.
Ne diyorsun hocam?
Akıyor şu an. Akıyor.
Aynen.
O ne oğlum? Niye flash yemiyorlar lan?
sekiz sekizin kokusunu alıyorum ben.
Maga. Hoca şey e, sana bakıyorum.
Ha. Ha.
Sana bakıyorum. Kalite. Sage'e bakıyorum. Malite. <laughs> Oy ya.
<laughs> Malite.
Güzel.
Nasıl laftı hoca?
Hadi espriyi çok kişi anlayamaz diye düşünüyorum.
Efsane ha. Kere anlamaz mesela.
Ha? Vur onu. Helal. Şimdi ulti basmak.
Hadi biraz hareket.
Basma yok.
Bastım bile.
Sola kaçtı hocam. Arkanda.
X'e.
Vur hoca vur. Birilerini vur.
Hayır.
Vurun şunun kafasına ya.
Dinle. Ayakta kalan son
Oh.
Ne yapıyor oğlum?
Lan yine para yok.
Hiçbir zaman olmadı ki hocam.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol
Ben bitti demeden bitmez.
Yok edemezsin.
Oha.
Ah, belli.
Saldıranlar kazandı.